Oh, the trials are on your side.
Arkadaşlar selam, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sabah 6'da kalkıp ders çalışmaya başladım. Hatta size de birkaç görüntü çektim aslında. Rehber matematikten 3 test, kesir problemleri çözdüm. Yine 3, 4, 5 tyt matematikten de sayı problemleri çözdüm. Bir de paragraf çözdüm. Saat şu an 8.30 falan. Yaklaşık 2 saat geçti ama 2 saat boyunca ders çalışmadım. Sizle şunları falan yaptım. Ben sizlere asıl şeyden bahsedeceğim. Ben TYT'de hala istediğim yerlere gelemedim arkadaşlar. Yani ama bir aylık bir hedef koymuştum. O bir aylık hedefi tam olarak gerçekleştiremedim. Bu yüzden de tam olarak istediğim netlere gelemedim. Onun için bir aylık daha program yapmayı düşünüyorum. İlk önce bir aylık program yapıp sonra onları haftalığa bölüp ondan sonra da günlük şeklinde bölüp bu videoda bir aylık bir program yapacağım ve önümüzdeki bir ay boyunca da sizlere bol bol video atarak bu programı gerçekleştirip gerçekleştiremediğimi göstermek istiyorum. Videoyu da bir ay sonra tekrar dönüp gelişimime bakmak için çekiyorum. Şu anki netlerim ve bir ay sonraki netlerim, şu anki çalışmam ve bir ay sonraki çalışmamı kıyaslamak için çekiyorum.
Umarım bir net farkı olur çünkü dediğim gibi istediğim yerde değilim ve artık Ağustos'un ilk haftası da bitti. Bazı kişiler AYT'ye başladı. AYT'yi bitiriyorlar, hatta 11'i bitirip 12'ye geçenler falan var. Ben hala TYT'de istediğim yerlerde değilim falan diyorum böyle. Olmuyor yani. Onun için güzel bir program yapacağım. Bu arada sizlere kaynak kitaplarımı da göstereceğim. Hızlı bir şekilde. Çok oyalamak istemiyorum sizlere. Evet, şimdi size birazcık kaynaklarımı göstereyim. Önümüzdeki bir ay boyunca kullanacağım kaynakları. Paragrafta şu kitabı bitirdim. Arı Yayınları'nın paragrafın ritmini bitirdim. Bilgi Sarmal'ı çözüyorum. Bilgi Sarmal'da da yarısına kadar falan geldim. Yani yarısı değilmiş de 4. üniteye kadar geldim işte. Paragrafta Bilgi Sarmalı çözüyorum. Fizikte AYT'de birazcık iyi olduğum için şu an çalışmıyorum ama TYT çalışıyorum. TYT'de şöyle Palme'nin Föy Föy kitabı var. Bir de 3-4-5 yayınları var. İkisinden de eşit olarak çözüyorum. Eşit ilerlemeye çalışıyorum. Da bayağı çözdüm aslında. Şu an ısı ve sıcaklık konusundayım. Bu hafta kimyadan AYT olarak yine endemik yayınlarından ilerlemeyi düşünüyorum. Bu kitaba başlamadım. Kimyada konu olarak ilerledim AYT kimyada aslında ama soru çözmedim çok. Farklı yayınlardan yaprak testler falan çözüyorum. Yani yaprak test değil de çöz bitir tarzı testler var ya, biliyorsunuzdur. Onları çözüyorum genelde. TYT kimyada kimyasal türler arası etkileşimlere kadar geldim. Onda da yine Palme'nin hem bunu çözüyorum hem de size gösterdiğim Föy Föy olan kitabını çözüyorum. Palme'nin kimyasını gerçekten beğeniyorum. Bayağı iyi yani. Genel denemelere, hatta sınava yakın soruları oluyor. Çözebilirsiniz bence. Problemleri yorumlarda biri sormuştu Şenol Hoca'nın problemleri nasıl diye. Yani şöyle, genelde kolay ve orta, hatta şurada da yazıyor. Soru dağılımının %75'i kolay, %25'i orta diyor. Gerçekten de böyle yani, kolay ve orta bir kitap. Problemleriniz iyi değilse kendinizi geliştirmeniz için gayet güzel. Şöyle içini de göstereyim. Bölüm bölüm ayırmışlar. Ben şöyle yapmayı düşünüyorum. İlk önce bunu çözeceğim kolay ve orta olarak. Sonra bunu çözeceğim. Bu biraz daha orta veya zor diyebiliriz. Orta zor diyebiliriz. İşte ilk önce bunu, sonra bunu çözersem gelişir diye düşünüyorum. Ben bu kitapları geçen sene almıştım ama geçen sene problem çözemiyordum. Problemi de TYT'de konu olarak gelince çözerim demiştim. Ve bekletmiştim yani, çözmemiştim. TYT'de de konu olarak geçen sene oraya gelmedim. Çünkü TYT çalışmıyordum yani matematikten. Rehber Matematiğin 49 günlük kampına katıldım ama düzenli olarak ilerlemiyorum açıkçası. Bu kitap zaten geçen seneden yarısını falan yapmıştım. Şimdi de diğer yarısını ilerliyorum. Ama sırayla ilerlemiyorum. Karışık. Şimdi mesela problemlerdeyim. Sonra başka bir konuya dönebilirim, ilerleyebilirim. O şekilde gidiyorum.
Rehber matematikten konuyu izleyip 49 şu kitaptan çözdükten sonra, kamp kitabını çözdükten sonra 3-4-5'ten çözüyorum genelde. 3-4-5'te de şöyle. Zaten 3-4-5'i biliyorsunuzdur. Kolay, orta, zor, ÖSYM tarzı her türlü sorusu var. Bana AYT'si de var ama AYT kitabına daha başlamadım. Ona da yakın zamanda başlamayı düşünüyorum. Umarım. Ya burada göstermediğim birkaç kitap daha vardı. Onları da göstermeye çok gerek yok. Videoları izledikçe zaten videolar geldikçe görürsünüz diye düşünüyorum. Şurada bir tane Bilgi Sarmal'ın kamp kitabı var. Bunu çözmeyi düşünüyorum. Onun dışında nerede? Şurada mıydı? Şurada da kamp kitapları var. Bunları da çözmeyi düşünüyorum. Şu 11 kimyanın, 11 biyolojinin falan sonları birazcık boş. Bir de şu Best yayınları, ünlü yayınların sonları birazcık boş. Onları da çözmeyi düşünüyorum. İlerleyen videolarda zaten onları görürsünüz. O zaman ben bir ortalığı toparlayayım ve bir güzel bir aylık program yapmaya çalışayım. Çok detaylı yapmayacağım. İlk başta bir aylık konuları yazacağım. Sonra o konuları haftalara böleceğim. Ve haftalıkları da detaylı olarak yapıp zaman kaybetmek istemiyorum. Derse geri dönerim. Onları her haftanın başında detaylandırırım. Hatta her
Got it. Got it. En önemlisi fiyat.